Evet. Şimdi geçen sene de aynı şey oldu. Gerçekten de ilk turda 34 takım var. 34 takıma federasyonun hakemleri atarken gerçekten çok zorlanıyor. Ve C klasman hakemler geliyorlar. O hakemlerimiz de adaylıktan daha yeni C klasman olan hakemler oluyorlar ve hata yapıyorlar. Gerçekten her iki tarafa da yapabiliyorlar bu hatayı. Biz bunu görüyoruz. Ve özellikle bu hataları yaparken senenin başında en çok zorlandığımız nokta şuydu. Birinci ligden gelen sporcularımız bu olaya alışabilecek mi, zorlanacak kısmı ile ilgili çok açıkça soru işareti vardı. Çünkü diğer oyuncularımız biliyordu, bu hakemleri tanıyordu. Onlar başında aslında çok zorlandılar. Ama ikinci turda geçen sene de aynı şey oldu. Eleme grubunda daha iyi hakemlerin geleceğini düşünüyorum. Federasyonun çünkü biraz daha maç temposu küçülüyor. Federasyonun 1B, 1C şeklinde geçen sene uygulamasını yapacağını düşünüyorum. Lobiyi şu şekilde yapmak lazım. Benim düşüncem, tabii ki yönetimimizin takdiri. Biz önemli maçlarımız, tabii grubumuzda önemli maçlarımız olacak. O maçlarda tabii ki iyi hakem istiyoruz. Biz hiçbir şekilde oynayarak kazanmak istiyoruz. Hakemin oyuna müdahale etmesini istemiyoruz. Çünkü şöyle bir handikapımız var. Bunu diğer takımlar da biliyor. Ve senenin başı itibariyle her takım bununla ilgili çaba gösterdi. Rotasyonumuz dar bir takımız biz. 4 Türk, 1 yabancı ve Kıbrıs sporcularımızla oynuyoruz. Bunu bildikleri için de her türlü hamleyi yapıyorlar. Oyundan düşürmek, faul problemine girmesi için çaba gösteriyorlar. Bu tabii ki bizim için bir handikap. Onu yaşamamak adına tabii ki iyi hakem istiyoruz. Yani bu şekilde olması bize zarar verir. Çünkü rotasyonumuz dar olduğu için. Ben ama her şeye rağmen bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda 34 takımın arasında ligde en az sayı yiyen takımız. 43 sayı yemişiz. En yakınımız 45 sayı Mersin Basketbol, BGD 49 sayı yemiş. Biz 43 sayı yemişiz. En fazla rebound alan takımız. Bu basketbolun belki basın mensupları da sayı atan oyuncuları yazıyor. Onlar bizi onur ediyor, haberlerde paylaşıyor. Ama basketbolun görünmeyen yönleri bizim için, biz antrenörler için çok değerli ve önemli. En az sayı yiyen takımız, en çok rebound alan, en az top kaybı yapan takımız. 12 top kaybı yaptık ortalama olarak. En yakındaki top kaybı yapan takım 15 sayıyla BGD Spor Kulübü. Hepsinden üstünüz. Yani hakeme bahane bulmamamız lazım. Çalışmamız gerekiyor. Şu ana kadar da başarılı olduk. Şu anda ligde istatistik anlamında en üstteki takım biziz. Bunu da sizlerle paylaşabilirim. Toplantı sonrasında da sizlerle paylaşabilirim veri olarak.